Alayım kumandanım.
Mühim bir şey var mı Yunus?
Yok kumandanım. Sadece Özay İstanbul'a gitmiş. Ustasının yanına. Bir matbaa makinesi bulmuş. 300 lira para istiyor. Telgraf çekmiş.
O vakit ben kaymakama gidip ödeneği çıkarttırayım.
Kumandanım, kaymakamlık denince Zeynep'in muallimelik meselesi vardı. Uygun olursa belki o bahsi de açarsınız.
O mevzuyu konuştuk Yunus.
Konuştunuz mu?
Senin haberin yok mu? Zeynep muallimeliğe kabul edildi.
Kusura bakmayın, bilmiyordum. Çok sevindim. Sağ olun kumandanım.
Sen sağ ol Yunus. İyi hatırlattın. Şimdi hemen yanına yeteri kadar asker al. Okulu bir güzel elden geçirin. Benim odamı nasıl yenilediysen mektebi de öyle yenile bakalım.
Baş üstüne kumandanım.
Bu ne kaymakam bey? Sadaka mı veriyorsun? Biraz daha doldur bakalım şu keseyi.
Önce kardeşimi serbest bırakın.
Bir de şart mı koşuyorsun? Kardeşin bir süre daha misafirimiz olacak. O bizimle kaldığı sürece şartları ben koyarım. Sen değil.
Artık çok ileri gidiyorsun Reşat Efendi. Benim de dayanacak gücüm kalmadı. Bu isteklerin nereye kadar devam edecek?
Sen tamamen yola gelene kadar.
Bu para Cumhuriyet'in parası. Nasıl altından kalkarım tüm bunların? Beni nasıl bir pisliğin içine çektin?
Kes, bırak sızlanmayı. Bizimle oyun oynama diye uyarmıştım. Yerinde olsam bunları düşünerek vakit kaybetmem. Daha fazla parayı nereden bulurum diye düşünürüm. Zira kız kardeşin henüz çok genç. Önünde göreceği uzun yıllar var. Değil mi kaymakam bey?
Kardeşimin kılına bile zarar gelirse seni yaşatmam Reşat. Elif.
Uyuyor mu hala? Pek de güzelmiş. Yazık olacak.
İşin orası bizi alakadar etmez. Daha ne kadar yolumuz kaldı?
Hava kararmadan varırız. Daha önce hiç geldin mi bu civarlara?
İzmir'e mi? İlk kez geliyorum. Ama ne güzelmiş böyle, her taraf yeşil. Mis gibi hava. Bu olmasa geleceğimiz de yoktu ya.
Reşat Bey nasıl geçti görüşme? Artık beni yanınızda götürmüyorsunuz.
Götürmek zorunda mıyım? Beni mi denetliyorsun Eftal?
O açıdan değil, tesirli olmamız babında.
Tesir etmekteki üslubum kaba kuvvetten ibaret değil Eftal. Anlamışsındır herhalde. Bu aşamada sana ihtiyacım yok.
Siz bilirsiniz Reşat Bey. İlk defa oldu da o nedenle. Ne oldu peki? Para alabildiniz mi?
Henüz değil. Cumhuriyetin içi boş olduğu gibi kasası da boş. Fakat kaymakam en kısa vakitte istediklerimizi sağlayacak. Emin ol. Gidelim. Kaymakamın hemşiresini saklamak için bir yer bulmalısın Eftal.
Memduh Bey'in çiftliği var. Başka yere lüzum var mı?
Sen salak mısın? Mahsus mu yapıyorsun? Zinhar Memduh Bey'in kızdan haberi olmayacak. Kasabanın dışında bir yer bul, ıssız. Kimsenin bilmediği bir yer.
İnşallah kaymakam vaziyeti kumandana aktarmaz.
Aktarsaydı şimdiye dek çoktan aktarırdı. Meraklanma. Korkan teki o.
Kumandan bey geldiler efendim.
Tam zamanı. İçeri alın.
Peki. Buyurun.
Merhaba Kaymakam Bey.
Buyurun.
Kaymakam Bey, mühim vaktinizi almadan meseleye gireyim. Hatırlarsanız konuşmuştuk. Matbaa meselesi.
Evet, konuştuk değil mi?
Özay'dan rica etmiştim. İstanbul'dan bir matbaa makinesi bulmuş.
Öyle mi?
Makinenin alımı için ödenek çıkartmak gerekiyor.
Ne kadar bir meblağdan bahsediyoruz?
300 lira.
Bu çok fazla. Külfetli bir işin altına girmişiz.
Bence çok makul. Neden çok buldunuz?
Evet, eminim makuldür. Fakat elde bunu karşılayacak bütçemiz yok yüzbaşı.
Bu beklediğimizin bile altında bir meblağ. Daha önce karşılayabileceğinizi söylemiştiniz.
Biliyorum. Yalnız kasamız boş. Gelir dediğim, beklediğim ödenek henüz çıkmadı.
Kaymakamlığın kasasında 300 lira olmaması.
Hicap duydum.
Maalesef. Geçici bir vaziyet olmalı. Mamafi bu meseleyi bir süre rafa kaldırmak zorundayız.
Peki. Şimdilik kaydıyla başka çare yok gibi gözüküyor. Ancak yine de bu ödeneği çıkartmak için tüm imkanlarımızı seferber etmeliyiz Kaymakam Bey.
Şimdi çok fazla vaktimiz yok. Hemen işe koyulalım. Dursun Kemal, siz kireci ıslayıp badanaya başlayın.
Emredersiniz çavuşum.
Tamam. Hadi siz de içeri girin. Dipten doğru her yer pırıl pırıl olacak.
Tamam.
Şunu bir üzerine tut bakayım. Niye öyle gönülsüz tutursun? Bütün gün çiftlikteyiz, gelip gidenimiz çok olur. Şöyle güzel bir entari diktirelim sana da.
Aman abla gerek yok. Var benim elbisem.
Çeşit olsun canım, fena mı? Güzeli gösteren elbisesidir.
Tabii canım.
Bütün kasaba halkı bize gıpta etmeli. Hah, şöyle işte bakayım. Biraz soluk mu oldu sanki?
Burada daha elvan renkler de var. Siz kumaşı seçin kafi. Onu yakıştırmak da bizim zanaatımız.
Kolay gelsin Rüstem amca. Şeyi soracaktım. Bıraktığım elbisenin ölçüsünü alabildin mi?
Ya sen ne biçim askersin? İşin gücün yok mu senin? Tamam yapacağım dedim. Sanki yarın gelin alıyorsun.
Yok canım, estağfurullah. Ben sadece bir sorayım dedim.
E madem işi aceleymiş, alıver ölçüsünü Rüstem Efendi, biz mani olmayalım.
Aa, olur mu Matilda Hanım? Siz keyfinize bakın.
Bak, hanımın elbisesi çok güzelmiş. İşte tam böyle bir elbise olsun Rüstem amca.
Tamam anlaşıldı evladım. Hadi meşgul etme bizi. Görüyorsun işimiz var.
Tamam. Ben elbiseyi almak için ne zaman geleyim Rüstem amca?
Ne kıymetli elbiseymiş. Sonra sonra.
Unutma ustam, gözünü seveyim. Ben yine uğrarım.
Tamam. Ona ne şüphe.
Rahatsız ettim, özür dilerim.
Estağfurullah.
Hayırdır Yunus?
Hiç kumandanım. Libasımda bir sökük vardı da uğrayıp onu diktirdim. Siz telgrafhaneye mi kumandanım? Özay'a telgraf çekmek için.
Maalesef Yunus. Ne yazık ki kasabada ödenek kalmadığından matbaa makinesi için para gönderemiyoruz.
Merhabalar kumandan bey.
Kumandanım.
Merhaba hanımefendi. Hı hı. Merhabalar.
Nasılsınız efendim? Sabah görüşmüştük ama afiyettesiniz inşallah.
Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Fena değil. Ancak sizin gözleriniz pek iyi olmadığınızı söylüyor. Keyfiniz yok anlaşılan.
Meşguliyetler bazen insanın çehresine yansıyor.
Ah, istemeden kulak misafiri oldum. Ödenek yokluğundan bahsettiniz. Sakıncası yoksa meseleyi öğrenebilir miyim?
Hayır, niye olsun?
Kasabamız için matbaa makinesi almayı istiyorduk. Fakat ödenek çıkmadı.
Şimdi alamıyorsunuz öyle mi?
Maalesef. Kasabamız için çok mühim bir temayüz olacaktı. Hepimiz müteessiriz.
Şimdi anlaşıldı.
İnşallah dileğinizi gerçekleştirirsiniz kumandanım.
İnşallah. Müsaadenizle vazifemin başına dönmek durumundayım. İyi günler.
Hayırlı işler kumandan. Davetinizi unutmuş değilim. Ziyaretinize geleceğim.
Beklerim. Size de iyi günler hanımefendi.
Size de kumandan. Ne kadar farklı biri. Kimseden alakasını esirgemiyor. İnsan ayıran makam sahiplerinden değil. Ama mesafeli de. Değil mi?
Kumandan gibi kumandan yani.
Evet. O sert görünüşünün ardında insani sıcak bir yan var.
Hayret Sümbül. Senin ağzından hiç böyle laflar duymamıştım. Hele bir erkek mevzu bahisse. Kumandanı beğendiğin anlaşılıyor.
Aman abla.